Herkese merhaba arkadaşlar. Size söz vermiştim popitlerimi göstereceğim diye. Şimdi popitlerimi göstereceğim arkadaşlar. Önce şunu göstereyim. Bu da çark gibi böyle basıyoruz önce. Arkadan bazen çıkıyor da böyle arkadaşlar. Ses duydunuz zaten. Az önce şöyle yapayım. Ha, ses geldi zaten. Ve arkadan şöyle yapıyoruz. Evet. Bu da çark gibi. Bunu da çok seviyorum. Bunun ikilisi de var. Ben üçlüsünü daha çok seviyorum arkadaşlar. Bir daha böyle yapalım. Bak. Bakın. Ne güzel değil mi? Evet. Ben buna da bayılıyorum. Tabletimi şöyle bıraktım. Böyle göstereyim size. Ha, o bazen çıkıyor da arkadaşlar bu. Böyle. Göstereyim size. Ay çıktı. <laughs> Nasıl çıktı anlamadım ya. Arkadaşlar siz anladınız mı? Bence siz de anlamadınız. Önce şöyle düzelteyim bunu. Sesi de duydunuz zaten arkadaşlar. Şimdi diğer popitimi göstereyim. Şimdi bu kalpli beyaz. Size bunu da göstereceğim. Aa, bunu görüyorsanız arkadaşlar bu benim bebeklik resmim. Biz de bunu küçükken Aslı Ekin Ay diye yazdırdık. Bu da böyle şey, makyajlarım evet. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bekleyin. Şöyle yapalım, ondan sonra arkadan öyle yapalım. Önce şöyle yapalım. En sevdiğim yer pıt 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 olan yerlerini seviyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım önce. Parmaklamayı o kadar seviyorum ve rahatlatıcı bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadan arkaya geçeceğiz. Evet. Oo ne güzel arkadaşlar. Bakın. Sanki baloncuk şey olmuş gibi, sanki köpek şey oldu gibi. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bunu da gösterdim. Şimdi bunu da çok seveceksiniz. Pembe. Daireli pembe çok seviyorum arkadaşlar. Pembe de en sevdiğim renk. Evet size söylüyorum. Zaten söylemiştim yani. Önce buralarını yapalım. O kadar çok seviyorum ki böyle parmaklamayı arkadaşlar. Pembeyi de çok seviyorum ve kokusu güzel. İş, e, ne diyecektim ya. Keşke siz de kokusunu alabilseniz arkadaşlar. Şimdi buralarına geldik. O ne güzel sesler var. Değil mi arkadaşlar? Ha, şimdi böyle yapalım mı parmaklama?
Evet arkadaşlar, Popit'im bu kadar. Yani üç tane dedim. Bunlar arkadaşlar. Size aklıma başka video gelirse çekeceğim. Yani şimdi yorumlar açık olursa hangi video çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Bye bye.